Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda İbrahim bin Ethem Hazretlerini tanıtmaya çalışacağım. İbrahim bin Ethem Hazretleri kimdir? Fikirleri, davranışları, zühdü, takvası hakkında bilgi vermeye çalışacağım. İbrahim bin Ethem Hazretleri Horasan'ın Belh şehrinde dünyaya geldi. Genç yaşta zühd yoluna girmeye karar verinceye kadar Horasan'da yaşadı. Memleketinden ayrılmadan önce birçok hizmetçisi bulunan zengin ve itibarlı bir ailenin çocuğuydu. Sahip bulunduğu bütün dünya nimetlerinden vazgeçip zühd yolunu seçmesiyle anılır oldu. Belh sultanıydı. Dört bir yanı madde ihtişamının ince nakışlarıyla bezeliydi. İpek ve kadife yataklarda yatar, mermer saraylarda saltanat sürer, fıskiyeli havuzlarda yüzerdi. Çok kereler ava çıkardı. Önünde ve arkasında gözleri kamaştıran ihtişam seli. Minyatür rüyası atlar, güvercin kanatlı tazılar, yeşil başlı avcı kuşlar ve bileği bükülmez güneş bakışlı cengaverler. İbrahim bin Ethem bu ihtişam selinde ömür günlerinin en tatlı meyvelerini alıp duruyordu. İşte böyle saltanat ve saadet dolu bir günün gecesiydi. Bir zaman şehirde gezmiş, gönül eylemiş, gece yarısı sarayına dönmüştü. Uşaklar, hizmetçiler baş eğip etek öptüler. Belh Sultanı günün yorgunluğunu çıkarmak için yatak odasının yolunu tuttu. İpek halılar üzerinde güvercin tüyüne basar gibi yürüyüp gitti ve yatak odasının kapısını açıp içeri süzüldü. O da ne? İpek yatağında atlas yorganına sarılmış, boylu boyunca yatan bir adam. Uykunun derin kollarında, rüyaların ikliminde her şeyden habersiz uyuyor. Sultan birkaç adım atıp adamın başucuna kadar vardı ve şiddetle yorganı çekti. Hizmetçi, evet padişahın hizmetçisi, boylu boyunca sultan yatağında yatıyordu. İbrahim bin Ethem'in öfkesi okyanuslar gibi dalgalandı. Kırbacını hizmetçisinin üzerinde şaklattı. Vuruyor vuruyordu. Her kırbaç indikçe hizmetçi haykırıyordu. Elhamdülillah. Bu hizmetçi kendisiyle dalga mı geçiyordu ne? Büsbütün öfkelendi ve kırbacın şiddetini artırdı. Zavallı hizmetçi yıldırım çarpmış gibi pelte pelte oldu. Hem inliyor hem de fırsat buldukça yine haykırıyordu. Elhamdülillah. Belh Sultanı kulaklarına inanamıyordu. Hayreti öfkesinin can damarına kılıç indiriyordu. Yüzünde görülmemiş bir celal şimşeği vardı. Neden sonra hançer hançer batan gözlerini hizmetçinin gözlerini dikip gürledi. Bre şaşkın, bre divane! Neden her kırbaç indikçe elhamdülillah der? Allah'a hamd edersin, çabuk söyle. Hizmetçi yaşlar dolu gözlerini kaldırdı. Şükür ey Rabbim dedi, sultan değilim.
İbrahim bin Ethem avaz avaz bağırdı. Çabuk dedim sana. Söyle, neden elhamdülillah demedesin? Hizmetçi gözündeki yaşları elinin tersiyle sildi. Sultanın üstündeki sırmalı kaftana işlemeli cepkene, kakmalı hançere, parıl parıl ihtişam tüten hale derin derin baktı. Bu bakışların altında yatan bir mana olmalıydı. Boş gözlerle bakmıyordu hizmetçi. Ey sultanım dedi. Şeytana uydum, nefsime aldandım. Saltanat yatağına bir ancık uzandım. Ne var ki ipekler, kadifeler ve atlaslar içinde birden uykuya dalıvermişim. Tıpkı senin gibi. Sen de nice senelerdir uyumuyor musun? Bir an saltanat yatağına uzandım diyerek Yüce Allah senin elinden bu kadar kırbaç cezası verdi. Ya senin yerinde olsaydım da bir ömür bu yatakta yatsaydım, güvercin tüyünden daha yumuşak olan bu saltanat yatağına aldansaydım, ahirette azabım nice olurdu? Siz beni kırbaçladıkça bunu düşündüm. Böyle bir azabın pençesinden beni kurtardığı için Kerim Mevla'ya şükrettim. Beni bu amansız felaketten kurtaran Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı ey sultanım? Sonra da size acıdım. Çünkü nice zamandır konağınızdayım. Ekmeğinizi yiyor, suyunuzu içiyorum. Bana bunca iyilik yapana acımamak olur mu? Belh Sultanı birden irkildi. Yüzünden ıstırap çizgileri benek benek gezindi. Göz ırmağı bir tatlı hisle çağlamaya başladı. Bu inciler akıtan gözler şimdi bir başka görünüyordu. Gönlüne bir pencere açılmıştı. Bir tatlı huzur damla damla içine akmıştı. Derhal cevherler, altınlar dolu kasasından yana yürüdü. Cebinden bir anahtar çıkarıp kilide soktu ve kasayı açtı. Elini uzatıp bir avuç altın ve cevher aldı. Biraz evvelki kırbaçladığı hizmetçiye dönüp, "Ey Hakk'ın has kulu," dedi. "Al bunları, seni azat ediyorum. Bana da hakkını helal et." Bundan sonra da Belh Sultanı iyilik iklimine kanat açtı. İşte bu iyiliklerden olacak ki alemlerin Rabbi onu mükafatlandırmak istedi. Nasıl mı? Şöyle. Bir geceydi. En nadide kürklere ve ipeklere boğulmuş yatağında uyuyordu. Kim bilir hangi rüyaların iklimine kanat açmıştı. Her köşesinden ihtişam tüten sarayının damında bir tıkırtı duydu. Dikkat kesildi. Çatıda bir ayak sesi. Durmadan gidip gelen ve küt küt eden sert bir ayak sesi. Öfkelendi ve haykırdı. Kimdir o? Gecenin bu vaktinde damımız üstünde gezmek de ne? Yukarıdan garip bir ses geldi. Yabancı değil ey İbrahim. Peki kimsin sen? Devemi kaybettim de onu arıyorum. Ne dedin, ne dedin? Devemi kaybettim de onu arıyorum. Belh Sultanı yatağın içinden ok gibi fırladı ve avaz avaz bağırdı.
Ey yol bilmez adam! Deveni sarayın damında mı arıyorsun? Yukarıdaki adamdan yine ses geldi. Heybetli, derin ve tane tane. Ey gafil! Sen de Allah'ı ipek ve atlas kaftanlar içinde, inci ve altın tahtlar üzerinde mi arıyorsun? İbrahim bin Ethem başını iki eller arasına alıp değirmen taşları gibi dönmeye başladı. Derhal adamlarına emir verdi. Çabuk her tarafı arayın. Kimi bulursanız yaka paça bana getirin. Sarayın içinde ve dışında bir konuşmadır başladı. Fakat kimsecikler yok. Sabaha kadar yatağa girmedi, bir damla da uyku uyumadı. Canına bir acayip ateş düşmüş bulunuyordu. Güneş tepeler ardından başını uzatır uzatmaz divan kurulunu topladı. Tahtına oturdu. Herkes etrafında halka halka oldu ve işler müzakereye başlandı. Birdenbire içeriye heybetli bir adam girdi. Kimse bu adama kim olduğunu, ne istediğini soramadı. Adam küt küt yürüyerek tahtın önüne kadar vardı. Sultanın karşısına dikilip ona nazar etti. Sultan rüzgar önünde sürüklenen yapraklar gibi mecalsiz sordu. Ey yabancı, ne istiyorsun? Yabancı adam cevap verdi. Yolcuyum. Buraya konmaya geldim. Burası benim sarayım, han değil. Kendine bir başka kapı ara. Senden evvel burada kim vardı biliyor musun? Babam. Ya ondan evvel? Ondan da evvel atalarım. Tuhaf şey. Nedir tuhaf olan? Ey İbrahim! Birinin göçüp öbürünün konduğu yer, han değil de nedir? Ve heybetli adam yine geldiği gibi geriye dönüp divan odasından çıktı, gözden kayboldu. İbrahim bin Ethem yıldırım çarpmış gibi dondu. Sonra şaşkın bakışlar arasında tahtından fırladı. Sofalardan, divanhanelerden uçarak geçti. Tek başına koşuyordu. Mermer basamakları üçer beşer atladı. Somaki havuzların kenarından dolaştı. Güller ve çimenler içinde kelebekler misali kanat çırptı. Yemyeşil tarlaları çiğnedi, yakut renkli çakıl taşlarının üstünden sekti. Rüzgar rüzgar heybetli adamın ardı sıra aktı. Hem yaralı ceylanlar gibi çırpınıyor hem de düşünüyordu. Kimdir bu benimle uğraşan garip adam? Ve nihayet adamı şehrin uzak bir köşesinde, kırlarda tutabildi ve dedi. Söyleyin Allah aşkına söyleyin. Kimsiniz? İçime bir acayip ateş düşürdünüz. Benden ne istiyorsunuz siz? Adam ışıklar dolu gözlerle İbrahim bin Ethem'e baktı. Ben dedi Hızır'ım, a İbrahim. Belh sultanını yangınlar bastı. Gönlü çırpınan alevler gibi dalgalandı. Bana birkaç saat izin ver dedi. Sarayıma kadar gidip geleyim. Beni buracıkta bekleyin. Kutlu çeşmelerin sahibi Hızır aleyhisselam, olmaz İbrahim, olmaz dedi.
Ecel muhtaç olduğun mühletten daha yakındır. Gaflet ve durma zamanı değil, uyanmak vaktidir. Ve İbrahim'in can gözü açıldı, gönül penceresi Hüda'nın inayet bulutlarından yağan cevherleri görmeye başladı. Değerli dostlar, yine Belh Sultanı İbrahim o demlerde bir gün kartopu alınlı ve geyik bacaklı atlar üstünde ava gitmişti. Etrafı maiyetiyle doluydu. Sahraya çıktılar. Bir ara maiyetinden ayrıldı, giderken kulağına bir sesin akisleri çarptı. Uyan! Duymazlıktan geldi. Yine aynı ses kulağının dibinde çınladı. Uyan! Yine yürüyüp gitmek istedi. Ne var ki bu acayip ses kendisini bırakmıyor. Ne olduğu, nereden geldiği bilinmez bir ses. Hep önünde, ardında, sağında, solunda çağlıyordu. Ölmeden evvel uyan! Bu ses artık yüreğine bir mızrak gibi oturmuştu. Her şeyden el çekti, atını mahmuzlayıp ileri sürdü. İlahi tecellilere bakınız ki bu defada önüne bir nazlı ceylan çıktı. Birden yine gönlü bu tatlı ceylana kaydı ve onu avlamak sevdasına düştü. Nazlı ceylan kara kara gözlerini İbrahim'e dikip, "Ey İbrahim" dedi, "Rahman olan Allah seni ceylan avlamak için mi yarattı?" İbrahim bin Ethem baştan ayağa titredi. O kadar şevke geldi ki gözleri inciler gibi yaşlar döküyordu. Ağladı, hıçkırdı, dövündü. Yüzünü gözünü topraklara sürdü, tevbe etti. Ey sermayesizlere sermaye veren Allah'ım dedi. Bana bir bak, asıl bakılacak, acınacak olan benim. Nice zamandır debdebe içinde ömür nefeslerimi zayi ettim. Ey Rabbim, lütuf çeşmenden su içir de gönlümde kir namına bir şey kalmasın. Aziz ve celil olan Allah İbrahim'i tertemiz etti. Artık ne saray, ne altın, ne taht, ne ipek yataklar, ne sorguç, ne kamçı, ne çizme, ne huri yüzlü cariyeler ve ne de sultanlık. Başını alıp çöllere doğru açıldı. Böylece giderken kendi sürüsünü otlatan çobanlar rastladı. Çoban Belh Sultan'ını karşısında görünce rüzgar önünde titreşen yapraklar gibi titredi. Fakat sultan yanaklarına tombul bir gülücük kondurup korkma dedi. Artık Belh Sultanı öldü. Karşında sadece İbrahim bin Ethem var. Sen sırtındaki keçe kepeneği bana ver. Sultanlık elbiselerini sen giy. Bu sürüyü de olduğu gibi sana bağışlıyorum. Çobanın sırtından çıkan kepeneği omuzuna atıp çöllere açıldı. Çoban hayret ve dehşetle sultanının ardından bakınıp duruyordu. Değerli dostlar, içine ilahi nurun sürmesi çekilen İbrahim'in haline melekler nazar ediyordu. İbrahim'in kulağına onların sesi çarpıyordu. Padişahlık elbisesini çıkardı, aşk ve cemalullah libasını giydi. Aşk elbisesini giyen İbrahim bin Ethem, yolları eline dolaya dolaya Merv şehrine gitti. Köprüden geçerken bir kişi kaza eseri olarak aşağı uçtu. İbrahim, Allah'ım dedi, onu muhafaza buyur.
Hızla suya düşen adam birden havada donup kaldı. Bu kerameti gören halk İbrahim bin Ethem'in etrafını çevirdi ve ona hayran hayran baktı. O ise hiç oralı bile olmadı. Yine yoluna devam etti, ver elini Nişabur. Bir mağaraya girdi, 9 yıl ibadet etti. Perşembe günleri mağaradan çıkar, dağlardan odun çalıp çırpı toplar, pazarlarda satardı. Kazandığı paranın yarısını dağıtır, tekrar mağaraya döner ve yine ibadetine koyulurdu. Bu mağarada yıllar bir su gibi aktı. Sonra orayı da terk edip yine yollara düştü. Bu defa Kabe'ye, Allah'ın mukaddes evine gidiyordu. Ne var ki imtihanı henüz bitmemişti. Aşk arslanıyla cenk etmek elbette kolay değildi. Aşk vadisinde can kuşunu uçurmuştu bir kere. İşte şimdi tek ve tenha yollarda gidiyordu. Arkasından doğru gelen bir derviş, mürşidinden aldığı emirle usul usul İbrahim bin Ethem'e sokuldu. Onun hiçbir şeyden haberi bile yok. Derviş iyice yaklaştı ve müthiş bir tekme savurdu. Tekme İbrahim bin Ethem'in topuğuna güm diye oturdu. Canı şiddetle yanan eski Belh Sultanı hemen döndü, kendisine durup dururken tekme savuran ve canını yakan dervişe gülümsedi ve sakin sakin hitap etti. Biz o senin demek istediğini Belh'te bıraktık. Tekmeyi vuran derviş tek kelime söylemeksizin koşar adım geri döndü ve aldığı cevabı mürşidine arz etti. Mürşid, ya dedi, ya dedi, hala Belh'in adını anar. İbrahim o saltanatı, o debdebeyi, o ihtişamı hala unutmaz mı? Hak aşkının çırasına yanmak kolay mı? Yana yana, çileler çeke çeke menzile varılacak, çile kazanlarında kaynayan aşk yemeği sabır kaşığıyla yenecek, o yemeğin üstüne muhabbet balığı damlatılacak ve sonra şükür yelpazesiyle yürek soğutulacak. Bildim bildim, aşk insana kanatmış ve onu muhafaza en büyük bir sanatmış. Değerli dostlarım, o inci gönül sahibi ay yüzlü İbrahim bir gün deniz kenarındaydı. Kimsesiz bir noktaya oturmuş, sulara karşı hırkasının yırtık yerlerini dikiyordu. O sırada memleketin valisi büyük bir maiyetle gelip Yüce Pir'in arkasında durdu ve onu seyre koyuldu. İhtişam içindeki vali eski Belh Sultanı'nın bu vaziyette seyrederken gönlüne geldi ki, dünün koca sultanına bak, şimdi gurbet illerinde deniz kenarında söküklerini dikiyor. Bilmem ki dünyayı topyekün terk edip bu hale düşmenin sebebi nedir, karşılığında ne vardır? Valinin içinde kaynayan bu fikirlere o koca sultan dönüp sırtını bile çevirmeden şu muhteşem cevabı verdi. İğnesini suya attı ve denize doğru haykırdı. Ey balıklar, getirin bana iğnemi. O da ne? Dehşet ve hayretle gördüler ki bir balık ağzında İbrahim bin Ethem'in iğnesi Allah ve kemal yolunun sultanına doğru geliyor.
İbrahim bin Ethem balığı okşar gibi tuttu, ağzından iğnesini aldı ve sonra onu derin suların ıslak tenine bıraktı. Balık ışıktan bir ok halinde derinlere saplandı. İbrahim bin Ethem elmasların nokta nokta oynaştığı ay yüzünü valiye döndürdü ve hitap etti. Anladın mı dünyayı topyekün terk etmemin ve bu gurbet ellere düşmemin manası neymiş? Vali tek kelime söyleyemeden oradan uzaklaştı. Değerli dostlarım, İbrahim bin Ethem yine tek ve tenha yolları eline dolayıp gitti. O adeta zamanının kutbu, zamanının imamıydı. Öyle bir aşıkı sadık idi ki, bir gece rüyasında Cebrail aleyhisselamı gördü. Sultan Melek yeryüzüne iniyordu. Elinde de kalem ve divit vardı. Dayanamayıp sordu. Ey Allah'ın vahyine hamil olan Cebrail, bunlar ne içindir? Cebrail'in nur dudakları kıpırdadı. Yeryüzündeki velileri kaydedeceğim. İbrahim bin Ethem yaralı ceylanlar gibi çırpındı. Ey Allah'ın elçisi, bu aciz kulunu da yazıver. Senin için emri ilahi yoktur ey İbrahim. Ben evliya değilsem de onları çok severim. Bir müddet sukut ettiler. Sonra Cebrail ona hitap buyurdu. Müjde, ferman ilahi geldi, defterin başına senin ismini yazacağım. İbrahim bin Ethem sevinç ve saadetinden uçacak gibi oldu. Bir gün yolu ilmin ve irfanın büyük sultanı İmam-ı Azam Hazretlerine uğradı. Koca imamın etrafı talebeleriyle dopdolu. Herkesin kucağında tefsirler, hadis kitapları ve ilmi eserler. İbrahim'e garipseyen gözlerle nazar ettiler. İmam-ı Azam Hazretleri bu hali gördü ve sonra İbrahim bin Ethem'e seslendi. Buyurunuz ey seyidimiz, sultanımız, meclisimize şeref verdiniz. İbrahim bin Ethem bir selam verip rüzgar gibi uçup gitti. O gidince imamların sultanına talebeleri sordu. Ey can meclisimizin umumu, bu kimse efendilik, büyüklük sıfatına ne bakımdan layıktır? Sizin gibi bir zat ona nasıl efendimiz der? İmam-ı Azam gün kadar aydınlık yüzünü döndürüp dedi ki, şunun içindir ki o ara vermeden Allah'la, Allah'ın zatıyla meşgul, biz ise işin dedikodusuyla. Yine bir gün bir adam onun yolunu kesti ve kendisine 1000 altın uzattı. Ne olur ey kutbu zaman, şu altınları al. İbrahim bin Ethem, ey çavuş dedi, en hakir bir şeyle adımızı dervişlik kütüğünden kazımak mı istiyorsun? Ey dünyalara, altınlara gark olanlar, ibret alıyor musunuz? Değerli dostlarım, o bakış ve görüş sahibi, o muttakiler imamı İbrahim bin Ethem bir gün abdest almak için kovayı kuyuya salladı, sonra yukarı çekti. Su yerine kova altın ile dolmuştu. Altınlara hiç elini bile sürmedi, olduğu gibi geri kuyuya döktü. Kovasını tekrar aşağı bıraktı ve yine yukarı çekti. Bu defa da kova ağzına kadar cevherler doluydu.
Derhal ellerini ulvilik alemlerine kaldırıp Rabbim, Rabbim dedi, bana hazineni bildirmek istiyorsun. Ben altından, cevherden el yudum, abdest için su istiyorum. Kovayı tekrar kuyuya bıraktı, az sonra yukarı çekti. Bu sefer kova su ile dolu geldi ve hemen oracıkta abdest alıp Yüce Allah'ın huzurunda iman aynası berrak yüzünü secdeye koydu. İşte onlar böyle insanlar ve böyle sultanlardı. Gönülleri sadece Allah'ın muhabbetiyle doluydu. Dünyadan bucak bucak kaçıyorlardı. Dünya peşlerinden koşuyordu. Biz ise dünyanın ardınca koşuyoruz fakat tutmak ne mümkün. Değerli dostlarım, bir gün ona dediler ki, ey zamanı iyilikle geçen yol eri, Yüce Allah buyuruyor ki, Ud'uni estecib leküm. Bana dua edin, size icabet edeyim. Biz durmadan dua ediyoruz fakat duamız müstecap olmuyor. Bunun hikmeti ne ola? İbrahim bin Ethem Hazretleri acı acı güldü ve şöyle buyurdu. Ey Adem'in evlatları, kalpleriniz 10 şeyden ölmüştür. Hep bir ağızdan haykırdılar. Kalplerimiz ölmüş müdür? Evet, ölmüştür. Nasıl olur? Günahların zehirli dişlerine yem etmişsiniz kalbinizi. Günahın zehiri kalbin hayat dermanını kurutmuş. Ölü kalplerin duasını Allah kabul etmez. Peki bu günahlar nedir? Birincisi, Allah'ı tanıdığınızı söylüyorsunuz ama emirlerini tutmuyorsunuz. İkincisi, Allah'ın kitabını okuyorsunuz ama onunla amel etmiyorsunuz. Üçüncüsü, Allah'ın Resulünü sevdiğinizi iddia ediyorsunuz. Ne var ki onun sünneti üzere yaşamıyorsunuz. Dördüncüsü, şeytanın düşman olduğunu söylüyorsunuz ama onun adımlarını takip ediyor, onunla dostluk kuruyorsunuz. Beşincisi, cenneti sevdiğinizi iddia ediyorsunuz. Ne ki cennet için bir hazırlık yaptığınız yok. Altıncısı, cehennemden korktuğunuzu söylüyorsunuz ama kurtuluş çaresi aramıyor, günahlardan uzak kalmıyorsunuz. Yedincisi, ölüm haktır diyorsunuz. Hak olan bir ölüm için yine bir şey tedarik ettiğiniz yok. Sekizincisi, başkalarının ayıplarıyla meşgul oluyorsunuz fakat kendi ayıplarınızı hiç gözünüze getirmiyorsunuz. Dokuzuncusu, Yüce Allah'ın verdiği nimetleri yiyorsunuz ama ona şükretmeyi unutuyorsunuz. Onuncusu, ölülerinizi götürüp toprağın koynuna veriyorsunuz ama bir gün toprağın gözüne kendinizin de sürme olacağını unutuyorsunuz ve ibret almıyorsunuz. Böyle kalplerin duası kabul olur. Nasıl kabul olur? Basra halkı rüzgar önündeki yapraklar gibi titredi. Ey eşsiz pir dediler. Peki çare nedir? Hızır'ın kutlu çeşmesinden su içen o Allah dostu şöyle buyurdu. Ey Basra halkı! Bu saydıklarımı terk eder, günahlarınıza nedamet getirir.
Kalplerinizi zikrullah ile parlatırsanız duanızın kabul edildiğini göreceksiniz. Değerli dostlarım, Allah'ın sevgilisi, topyekün zaman ve mekanın ve bütün mahlukatın peygamberi buyururlar. Dünyada zühdü takva üzere bulun ki Allah seni sevsin. Halkın elinde olan şeye tenezzül etme ki insanlar seni sevsin. İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif. Zühd ve takvayı şimdi görünüz. Belh sultanlığını bırakıp mana sultanlığını alan İbrahim bin Ethem bir adamın bağında bekçilik yapıyordu. Bağ ki ne bağ, üzümler, meyveler, narlarla dopdoluydu. Bağ sahibi bir gün geldi ve dedi: Ey çavuş, bir tatlı nar getir. İbrahim bin Ethem o inci gönüllü, temiz er, bağa girdi, bir sepet nar topladı ve adamın huzuruna getirdi. Adam narlara bir göz attı ki hepsi birbirinden beter. Acı ve ekşi. Bağ sahibinin yüzü geceler gibi karardı. Fena halde öfkelendi ve haykırdı. Bre adam, sana tatlı nar getir dedim. İbrahim bin Ethem Hazretleri gitti. Muhtelif yerlerden nar toplayıp yine geldi. Narlar yine ekşi çıktı. Bağ sahibi büsbütün kızdı. Yazık ey çavuş, yazık, yazık dedi. Bunca zaman bağ beklersin de daha narın ekşisini tatlısını bilemezsin. Sen ne yaramaz bir bekçisin böyle. İbrahim bin Ethem boyun büktü. Ah dedi, ah, yaramaz olduğumu ben de biliyorum. Ne var ki siz beni bağı beklemek için tuttunuz, nar yemek için değil. Ben bunların tatlısını ekşisini nereden bileceğim? Bağ sahibinin aklı uçacak gibi oldu. Ak çiçekli bir söğüt dalı nasıl titrerse öyle titredi. Subhanallah dedi. Bu zahitliği sen bu zaman yaparsın ha. Adın da İbrahim. Sakın sen İbrahim bin Ethem olmayasın. İbrahim bin Ethem tanındığı için esef etti ve dedi: İşte o işe yaramaz adam benim. Ve başını alıp bir başka diyarın yolunu tuttu. Bağ sahibi arkasından dövünüp duruyordu. Eyvah ki onun kıymetini bilemedim ve kuşu elimden uçurdum. Değerli dostlarım, gönlü inciler dolu din büyüğü İbrahim bin Ethem bir gün kırlarda geziniyordu. Birden karşısına bir asker çıktı ve dedi: Sen köle misin? İbrahim bin Ethem tebessüm ederek cevap verdi. Köleyim. Kasabanın en şenlik yeri neresidir? Mezarlık. Ey şaşkın köle, sana mamureden soruyorum, sen tutup mezarlığı gösteriyorsun. Ne yapmalıydım yani? Bu belden en şenlik yeri mezarlıktır. Asker fena halde öfkelendi. Sadece öfkelenmekle kalsa yine iyi. Kamçı ile o koca sultanın başına vurdu ve başını yardı. Ve onu önüne kattığı gibi ite kaka şehre götürdü.
İbrahim bin Ethem'i kanlar içinde görenler koşuştu ve çığlığı bastı. Ey asker, bu ne haldir? Asker cevap verdi. Bu kölenin başını ben yardım. Çünkü bana doğru cevap vermedi. Adamlar avaz avaz bağırdı. Yazıklar olsun sana. Bunun kim olduğunu bilmez misin? Bilmem. Aa, ahmak çavuş. Bu İbrahim bin Ethem'dir. Eski Belh Sultanı. Hakk'ın has eri, mana vadilerin eşi bulunmaz piri. Asker şaşırıp kalmıştı. Derhal atından aşağı indi. O yüce sultanın ellerine sarıldı, af ve bağış diledi ve dedi ki, ey hakimiyet yüzüğüne tekme vuran, niçin köleyim dedin? İbrahim bin Ethem tebessüm etti. Bana köle misin diye soruldu, kimin kölesi olduğum sorulmadı. Ben Allah'ın kölesiyim ve onun hakir kuluyum. Başımı yardığın için senin affını Cenab-ı Hak'tan diledim. Nasıl olur ey yüce yol eri? Senin bana yaptığına karşılık Allah bana mükafat verecektir. Benim yüzümden senin ceza görmene gönlüm razı olmadı. Senin de benden iyilik görmeni diledim. İşte pırıl pırıl bir ahlak. İbrahim bin Ethem Hazretlerinin bu hali Nebiler Nebisi'nin şu sözlerine ne kadar uyuyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, o ahlak gelmeyene gitmen, vermeyene vermen ve sana zulmedeni bağışlamandır. Bir başka günde onun huzuruna günahkar biri geldi, dertlendi, söylendi, çareler aradığını bildirdi ve sordu. Ey İbrahim! Bütün bu günahlardan kurtulmanın yolu var mıdır? O mana dolu büyük, evet dedi, vardır. Günahkar adam atıldı. Çabuk söyle, neymiş o? İbrahim bin Ethem Hazretleri tane tane anlattı. Madem ki günah işliyorsun, o halde onun rızkını yeme. Adam yıldırım çarpmış gibi titredi. Bu nasıl mümkün olur? Onun rızkını yemeden yaşayabilir miyim? O halde onun yarattığı suyu içme. Bu daha zor ey İbrahim. Madem günahta ısrar ediyorsun, Allah'ın lütfettiği havayı teneffüs eyleme. Hava almasam bir nefes durabilir miyim? Yok yok, bu daha müşkül. Öyleyse Allah'ın mülkünden çık, kendine başka bir yurt edin. Yapamam. Günah işleyeceğim zaman Allah'ın görmediği bir yerde işle. Bu da imkansız ey İbrahim. Azrail canını almak için geldiğinde ona de ki, bana biraz müsaade et de tövbe edeyim. O dahi beni bir nefes bırakmaz. Aa adam, madem bütün bunları biliyorsun da ne diye hala Rabbine isyan ediyorsun? İsyankar adam verecek cevap bulamadı ve bundan sonra da bir daha Rabbi Kerim'ine asi olmadı. Oracıkta da günahına tevbe edip bütün kötülüklerden arındı. Evet, ölünün dili olsa diyecekti ki sana, ben fırsatı kaçırdım, tevbe et günahına. Değerli dostlarım, bir gün o İnci Sultan'a sordular. Sen kimin kulusun? İbrahim bin Ethem titredi ve hemen yere düştü. Biraz sonra kendisine gelince bir ayet okudu.
Ey apaydın pir, ne oldun böyle dediler. Dedi ki, korktum. Eğer onun kuluyum desem benden kulluk hakkını ister, başka bir söz etsem bu da mümkün değil. Başka bir gün sultanın yolu hamama uğradı. Orada yıkanıp çıktı. Kapıdan çıkarken hamam sahibi önüne duvar gibi durdu. Kendisinden fazla para istedi. İbrahim bin Ethem, "Aa efendi" dedi, "fazla param yok. Hakkın neyse onu al." Adam avaz avaz bağırdı. "Madem paran yoktu da niçin hamama girersin be adam?" Bu söz koca sultan yüreğine kurşun gibi işledi, vecde geldi. Boylu boyunca yerlere serildi. Bir müddet sonra usul usul gözlerini açtı. Etrafının insanlarla çevrili olduğunu gördü. Ondan sorup duruyorlardı. Ne oldu sana? Dudaklarına acı bir tebessüm kondurup cevap verdi. Ey Adem'in evlatları, görmez misiniz ki eli boş olanı şeytan evine bile koymuyorlar. Acaba Rahman evine nasıl koyarlar? Bunu düşündüm de aklım başımdan gitti. Değerli dostlarım, yine o mana sultanı bir gün Mekke'de Kubeys Dağı'nda bulunuyordu. Yanında gönül ehli kimseler de vardı. Derin bir sohbete dalmışlardı. Bir ara derin bakışlarını dağa dikip şöyle dedi. Aziz ve celil olan Allah'ın indinde böyle makbul, öyle yüce olanlar vardır ki onlar dağa yürü deseler dağ yürümeye başlar. İbrahim bin Ethem'in bu sözü henüz bitmişti ki hareket ettiği görüldü. İbrahim bin Ethem yaralı ceylanlar gibi sıçradı. Ey dağ dur dedi. Ben bunu misal olarak söyledim. Dağ derhal donup kaldı. Evet, bir ömür boyu hak aşkıyla buhurdan gibi tüten İbrahim bin Ethem nihayet ölüm yatağına uzandı. Ölüm onlar için vuslata açılan bir kapıdır. Birkaç senelik dünya sultanlığını terk ederek ebedi sultanlığın tacını başına koyan bu büyük insan şanlar ve şereflerle dünyayı bırakıp gitti. Değerli dostlarım, her fani gibi onun da ömrü nihayete eriyordu. Hicri 140 yılında Dicle yakınlarında vefat etti ve orada toprağa verildi. Ve artık onun adı kıyamete kadar gönüllerde yaşayıp duracaktır. Yüce Allah bizi onun şefaatine nail eylesin. Gün gelir can sultanı biner ölüm atına, sen beni uçur kuşum yaradanın katına. Rabbim ahirette Allah'ın sevdiği kullarla beraber olmayı bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.